Anne ya, burası çok güzel. İyi ki getirdin. He bu arada biraz denizin yanında oturabilir miyim?
Tamam kızım, otur ama dikkat et, olur mu?
Dur! Sen ne yapıyorsun ya? Uzaklaş buradan çabuk.
Ne kızıyorsun, ben buraya oynamak için geldim.
Burada oynayamazsın. Uzaklaşacak mısın, uzaklaşmayacak mısın?
Of tamam ya. Anne ya, şuradaki abi beni oynatmıyor.
Oynatmıyor ya, o kim ki?
Hem bana kızdı hem de bağırdı.
Dene sen be. Abicim sen utanmıyor musun? Utanmıyor musun ya küçücük kıza bağırmaya?
Ablacım, amacım küçük kızın kalbini kırmak değil. Sadece burası çok tehlikeli.
Ne tehlikesi olacak buranın? Alt tarafı suya oynayacak.
Ablacım, su deyip geçmeyin. Benim burada iki evladım öldü.
Nasıl yani abi?
Göründüğüne bakma, burası dipsiz kuyu. Ben de işte çocuklarım öldüğünden beri buraları kollayıp kolluyorum. Kimse...
Ya kardeşim çok özür dilerim, çok haklısın.
Sorun değil. Hem küçük kız, gel birlikte oynayalım.
Olur abi, hadi oynayalım.